Geç. Yürü. Gel. Hop. Durun. Durun bakalım.
İngilizler.
Nereye böyle gece vakti ha? Kafa kağıdınızı göreyim.
Bizimkilerin başı dertte.
Al.
İngilizler çevirdiler.
Seni daha önce bir yerlerden tanıyor muyum?
Birader.
Bir saniye. Daha önce seninle cemiyette karşılaştık mı hiç? He?
Yok, hiç sanmıyorum yok.
Ya Allah aşkına bırakın şimdi cemiyeti memiyeti. Babam evde düştü bayıldı, tabip bakmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Sakin ol biraz, anlamıyorum.
Ya nasıl sakin olayım, babam diyorum, babam düştü bayıldı ya Allah aşkına açın şu yolu ya.
Hey.
Açın şu yolu.
Yahu bir yardım edin adama.
Hadi.
Ne yaptın sanıyorsun?
Ya arkadaş.
Ne yapıyorsun?
Acelem var diyorum, babam düştü bayıldı. Hadi birader hadi, bakmayın siz de köy ekmeği gibi. Hadi yürü git hadi. Al kafa kağıdı üstüne, ne istiyorsun al. Al bak, al hepsine bak. Birader bakıp durmayın Allah aşkına, yürüyün gidin hadi.
Geçin. Geçin.
Ay Allah razı olsun. Hadi birader hadi. Hadi, hadi birader hadi. Koş.
Haydi aslanlarım. Haydi beyler. Ne bakıyorsunuz beyler? Haydi hızlı. Toplan.
Hey! Sevkiyatı durdurun.
Allah kahretsin yine bu herif.
Tanıyor musun?
Ya tekkeden silahları kaçırırken bizi çeviren herif bu.
Tamam sen görünme şimdi, sevkiyatı halledin, ben oyalarım hadi.
Ay ben böyle işin. Ahmet saklan Ahmet gel tanıyorsun.
Buyur birader, ne istedin?
Ne yapıyorsunuz burada? Sevkiyatı durdurun.
Her türlü iznimiz belgemiz var, merak etme. Al.
Yine de durdurun.
Birader, iznimiz belgemiz var dedik, verdik işte, ne istiyorsun?
Soldiers! Bak, bana işimi öğretmeye kalkma.
Ne yapacaksın? Ticaret yapan esnafı mı vuracaksın?
Çekil önümden. Kafa kağıtlarınızı çıkarın. Kontrol edeceğim. Çekilin önümden. Çekil. Sen. Hey. Arkanı dön. Kime diyorum ben? Sana arkanı dön dedim.